Büyümüşsün.
Yaşlanmışsın.
Kardeşim büyük bir kemancı olmuş.
Keman virtüözü. Neden geldin?
Bir yeğenin var. Adı Özlem. Sekiz yaşında.
Sakın yıllar sonra karşıma çıkıp bana aile deme.
Mehmet! Ölüyorum ben.
Hiç tanımadığım çocuğun bakımını mı üstleneyim?
Senin gölgende olmak ne korkunç bir şey bilemezsin sen.
Üf, hayat çok sıkıcı.
Pardon? Ben geri götüreceğim Özlem'i. Aile olmak, sevgi, ilgi, özveri, fedakarlık istiyormuş.
Babamın kemanı.